TOGG'un akıllı cihazları sahiplerine teslim edilmek üzere sevkiyata başlandı. Togg Teknoloji Kampüsü'nden çıkan T10X akıllı cihazlar tırlara yüklendi. Doğuştan %100 elektrikli Togg akıllı cihazlar 21 günde 177.467 siparişi almıştı. Şirket bu yıl için toplamda 28.000 adet Togg T10X üreteceğini duyurmuş ve üretimin 20.000 adedini doğrudan kullanıcılara teslim edeceğini açıklamıştı. İlk teslimatlarsa başlamış oldu. TOGG'da ilk teslimat Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yapılmıştı. Cumhurbaşkanlığı Porslu TOGG'un yanında Emine Erdoğan'a da 34 EE 2071 plakalı Togg teslim edildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e ise ikinci teslimat geçtiğimiz günlerde gerçekleşti.